Niğde'de Selçuk İlkokulu'nda Profesör Doktor Hatice Işın Dizdarlar anısına hazırlanan Zeka Oyunları sınıfı düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenine Niğde Valisi Cahit Çelik, Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hasan Uslu, protokol üyeleri ve çok sayıda davetli ile basın mensupları katıldı. Öğrencilerin zeka gelişimine katkı sağlamak, stratejik düşünme ve problem çözme becerilerini geliştirmek amacıyla hazırlanan sınıfta satranç başta olmak üzere çeşitli zeka oyunları yer alıyor.
Evet, değerli rektör hocam, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Belediye Başkan Vekilimiz, kıymetli öğretmen arkadaşlarımız, Hatice hocamın çok değerli ailesi. Öncelikle sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tabii Allah gani gani rahmet eylesin. Hatice hocam, Hatice Işın Dizdarlar hocam, memleketimizin birçok farklı üniversitesinde güzel görevler icra etmiş bir bilim insanı, önemli bir insan. Bugün de Selçuk İlkokulu'nda onun adına bir sınıfımızı açıyoruz. İnşallah burada okuyan çocuklarımız onu rehber edinirler. Burada okuyan çocuklarımız da aynen onun gibi, Hatice Hocam gibi, Aziz Sancar gibi böyle Türkiye'de, dünyada isim yapan çocuklarımız olur. Ben o vesileyle ailesine teşekkür ediyorum. Sonuçta onun anısını burada yaşatmış olacağız. Bir daha değerli hocamıza Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Ya Allah, Bismillah diyoruz ve kurdelemizi kesiyoruz. Evet, ya Allah, Bismillah.
Ya Allah.
İsmim Mümtaz Dizdarlar, Ankara'da TRT'de çalışıyorum. İçinde bulunduğumuz odaya ismini veren Profesör Doktor Hatice Işın Dizdarlar Hoca'nın kardeşiyim. Ablamı bu sene başında Ocak 2025'te maalesef uzun süren bir hastalık sonucunda kaybettik. Onun adının, anısının ve hayallerinin yaşaması için biz Valilik, Milli Eğitim ve üniversiteden gelen talepler çerçevesinde içinde bulunduğumuz Selçuk İlkokulu'nda akıl ve zeka oyunları atölyesi yapımına katkıda bulunmak istedik. Bununla şunları biz amaçladık. Ağaç yaşken eğilir sözü, akıl kendi bireyler aklını kendi kullanmalı sözünden yola çıkarak biz bu atölyenin kurulmasını düşündük. Yeni Cahit Arflar, yeni Fatma Aliyeler, yeni Aziz Sancarların yetişmesi için küçük yaşta, ilkokulun erken dönemlerinde çocuklarımızın zeka ve akıl kullanımı konusunda ileriye yönelik olarak yetişmeleri konusunda katkıda bulunmayı biz kendimize şiar edindik. Bu projelerin de devamını biz getirmeyi arzu ediyoruz. Talep olursa ablam da çok sevdiği Niğde'sine bu tür katkıları vermekten biz mutluluk duyuyoruz. Ablamın adı da yaşayacağı için çok sevinçliyiz, çok mutluyuz. Gerekli ilgi, desteği gösteren tüm kurum, kuruluş ve kişilere de teşekkür ediyoruz.